Yani normalde farklı ülkelerde oturmuş bir eğitim sistemi var, oturmuş bir müfredat var ve insanlar bunun dışına çıkmıyorlar. Yani gerçekten bilimci bir gençlik oluşturmaya çalışıyorlar ama bizim ülkemizde daha ziyade dinci bir gençlik ya da işte dediğim gibi hayal gücü çok dar bir gençlik oluşturulmaya çalışılıyor. Bir eğitim sisteminin ben uzun süreli kalması taraftarıyım açıkçası. Yani bir 10 yıl, 20 yıl bir eğitim sistemi o şekilde kalabilir ama bizde her 3 yılda bir, 5 yılda bir, yılda bir bakanlar değişiyor, müfredat değişiyor. Bunun hoş olmadığını düşünüyorum. Yani insanlar üzerinde, öğrenciler üzerinde iyi bir etkisi, olumlu bir etkisi olmayacağını düşünüyorum. Yani yeni eğitim müfredatını çok incelemedim, araştırmadım ama ben çoğunlukla böyle ilkokulda, ortaokulda falan din kültürü dersinin ağırlıklı olduğunu görüyorum. Bunlar yerine fen matematiğe, fiziğe daha önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani tamamen hayal gücü elinden alınmış, ileri görüşlü ya da daha geniş görüşlü, geniş bir dünya görüşü olmayan bir gençlik. Tamamen ülke içerisine kapanıp kalmış, kendi içine kapanıp kalmış bir gençlik. Yıllardır zaten bu eğitim sisteminin içi boşaltılmaya çalışılıyor. Zaten hali hazırda partinin belirlediği bir program. Tamamen kendilerine inanan, kendilerini destekleyen, kendi gibi sığ görüşü olan insanlar yetiştirmeye çalışıyorlar. Doğru bulmuyorum ama maalesef elimizden de bir şey gelmiyor herhalde. Yani aslında çok yanlış çünkü gerçekten çok güzel bir ülkedeyiz aslında ama iş imkanları çok sıkıntılı. Yine özel sektörde çalışanlar da çok problemli. En azından farklı birkaç dil ya da farklı kültürler de anlatılsa insanların yurt dışına çıktıkları zaman daha rahat edebileceklerini düşünüyorum. Açıkçası zaten Müslüman bir ülke ama biraz Müslümanlığı aslında Araplaşmak olarak almışlar. Yani Arap kültürünü İslamlaşmaktan ziyade bir Arap kültürüne böyle alışma var. Yani o dilimizdeki bütün terimler, kelimeler de zaten Arapça kelimeler. Dediğiniz gibi belki de böyle dinci bir toplum yetiştirilmeye çalışılıyor. İsteyen insanlar Arapça öğrensin, isteyenler Kürtçe öğrensin. Sadece Türkçe üzerine ve Arapça üzerine. Çünkü okullarda Arapça da öğretiliyor. Ama Kürtçe açıkçası <laughs> bu ülkede çok sıkıntılı bir dil ve sıkıntılı bir ırk olarak bakılıyor. O yüzden Zannetmiyorum yani. Yine eklenebileceğini ya da bu şekilde seçmeli ders olarak verilebileceğini düşünmüyorum. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Çünkü son zamanlarda duymuşsunuzdur. Küçücük yaşta sınavdan kötü not aldığı için intihar eden, sınav stresiyle intihar eden insanlar, okulu bırakanlar ve gerçekten yani hayalleri peşinde koşan çocuklar yok. Ülkede mesela tıp, işte doktorluk ya da bir hemşirelik ya da bir mimarlık, işte pilotluk vesaire böyle yüksek meslekler çok böyle popüler görülüyor. Aslında içine girdiğinizde öyle popüler meslekler de değil. Gerçekten hepsinin ayrı ayrı zorlukları var. Ve bizim ülkemizde insanlara hep böyle küçücükken çocuklarına bile doktor olacak, doktor olacak bu şekilde yarıştırıyorlar. Bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Aslında insanlara hayal gücüne, yeteneklerine bağlı bir eğitim verilse daha verimli bireyler ortaya çıkacaktır. Daha verimli meslekler ortaya çıkacaktır. Ama bizler hep bir yarış halinde sınavdan sınava koşturuyoruz ve hiçbir işte de başarılı, tam anlamıyla gerçekten başarılı olabileceğimizi düşünmüyorum.
3 ay, 3 yıl bir atanma olmayacak diye bir şey çıkmış. Çalışıyoruz, sınava gireceğiz ve elimizde hiçbir şey yok. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Tüm öğrenciler çalışıyor, bir mücadele, bir şey yapıyoruz ama hiçbir şey elimizde yok. Yeni bir eğitim sisteminde her bakan geldiğinde bir kendi bir istediği şeyi yapmaya çalışıyor, başka bir şey çıkarıyorlar ve biz bunlara ayak uyduramıyoruz. Din açısından tamam evet Müslümanız ama herkesi böyle bir dine yöneltme gibi bir şeyleri var. Yani Aleviler de olsun, bunlara da bir hani bir şey yapmamız lazım diye düşünüyorum. Düşünen, sorgulayan istemiyorlar. Sadece onların istediği gibi yetiştirilmesini istiyorlar. Ben Kürtçe dersi de almak istiyorum. İngilizce veriyorlar ama matematik dersi yok, Kürtçe dersi yok. Bunlar da mesela bize yaranmıyor. Çabalıyoruz, sınavdan sınava her şekilde bir müfredat değişiyor. Şimdi eğer ki bir şey, bir yolu çizmişlerse biz o yoldan ilerleyelim. Bir işimiz elimize alabileceksek düzgün bir şekilde alalım. Her ilde, her ilçede bir üniversite açılmış. Ha, bu nasıl oldu diyor bilmiyorum. Kim gidiyorsa hemen başka bir üniversiteye atanıyor. Yani gidiyorlar ama boşuna okuyorlar. Üniversiteliyim. Kime sorsan üniversiteliyim. Bence hoş değil.
Yeni müfredatta işte bu kimse yeteneğine göre değerlendirilmiyor. Hani mesela yeteneğe dair olan bölümlerde bile herkesi matematik ya da Türkçe buna göre alıyorlar. Hani çok sayısal şeyler vesaire, hani bölümle alakası olan şeyler istemiyorlar. Tek tip öğrenci yetiştiriliyor. Yani herkes kendi alanıyla ilgili eğitimler alsa daha etkili olur diye düşünüyorum. Bu üniversite için mesela çok geç oluyor. Liseden başlasa, mesela ben gastronomi okuyorum. Ben lisede niye matematik dersi aldım? Alakası yok benim bölümümle. Yani ben lisede de gastronomiye dair bir şeyler öğrenmiş olsaydım şu anda daha etkili bir eğitim almış olurdum. Daha bölümümde aktif olabilirdim. Yani aslında din derslerinde mesela sadece Müslümanlığa, İslam'a değil de diğer dinlere de daha fazla yer verilse insanlar en azından kendi dinlerini kendileri seçebilir ya da en azından kültürel olarak öğrenmiş olabilirler, fikirleri olur. Bir sohbet olduğu zaman da yani şey olabilir. Konuşmaları gerektiği zaman kendi dinlerini daha kolay bir şekilde savunabilirler. Herkes kendi istediği şekilde eğitimi seçebilir diye düşünüyorum. Herkese o hak verilmeli. Kendileri seçebilirler hangi dilde eğitim görmeleri gerektiğini diye düşünüyorum.
Şimdi abla öncelikle şu anki yeni sistemde Kürtçe eğitimi yok. Bizden sonraki çocuklara, öğrencilere yeni Kürtçe eğitimi verilmesini istiyoruz. Kürtçeyi bırakmadıkları için bir şey öğrenemedik daha doğrusu. Yani düzgünce Türkçe de konuşamıyoruz. Yani bunu bile bize öğretmekte biraz şey yapıyorlar. Hani tek isteğimiz Kürtçe dilinin yeni eğitim sistemine girmesidir. Bu kadar.
Hangi eğitim? Türkiye'de eğitim mi var? Hangi müfredat? Her gelen bakan müfredatı değiştirdiği için takip edemiyoruz maalesef. Hangi müfredatı söz edeyim ki? Türkiye'de eğitim bitmiş bir halde. Gençler maalesef geleceğinden kaygılı. Çünkü bir ülkede eğitim yoksa o ülkenin kaygıları artar. Eğitim yoksa hiçbir şey yok demektir. O yüzden ben ülkenin geleceğini pek parlak düşünemiyorum. Çünkü eğitim sistemi çökmüş. Kendisi bile nasıl bir gençlik istediğini bilmiyor. O yüzden ona göre hareket ettiği için de bir şey elde edemiyor. Yani gençlere yönelik eğitim sistemi bence yeteneğe göre, bu ülkenin öğretmene de ihtiyacı var, marangoza da ihtiyacı var, aşçıya da ihtiyacı var. Bence Yeteneğe göre hareket edilmeli. Okullarda her şey öğretilmeli. Sadece işte kitabı aç oku değil. Yemek de yapılmalı, marangozdan ahşap da yapılmalı, şarkı da söylenmeli. Bir eğitimde bence her şeyin olması lazım. Bu ülkede Kürdü de var, Lazı da var, Arabı da var. Yani her eğitim sisteminin dil, ırk, renk bakmaksızın bu şekilde hareket etmesini düşünüyorum. Bu şekilde hareket edilmesi lazım. Kürtçe diline de izin verilmeli, Lazca'da, Arapça'da bunların olması lazım. Çünkü bu ülkede sadece bir topluluk yaşamıyor. Birçok topluluk yaşadığı için bence bütün topluluklara saygı duyulmalı. Günümüzde çoğu şey kişiye göre uyarlanıyor. O yüzden eğitimin de kişiye göre uyarlandığını düşünüyorum ben de.
Ben atanamamış bir öğretmenim öncelikle. Yani bu konuda muzdarip bir kesim oluşturuyorum. Açıkçası son dönemde alınan politikalar, kararlar açıkçası biz öğretmenleri çok etkileyecek. Hani desteklemiyorum da tasvip de etmiyorum. Hani müfredata gelirsek öğrencilerin yararına olabilecek bir müfredat, bir gelişim hani gösterdiğini düşünmüyorum müfredatın ama bilmiyorum. Ha, bu sistemin açıkçası gelecek nesillere bir hayır olacağını dokunacağını düşünmüyorum. Siyasi ideolojilerin gölgesinde yetişecek bir çocuk, hani nesil yetişecek büyük bir ihtimal, öyle düşünüyorum. Ya politikalar gelişimi çok etkiliyor, gelecek nesilleri çok etkiliyor. Şu an bizim aldığımız kararlar ileriki zamanda öğrencilerimizin bakış açısını bir hayli değiştirecek. Siyasiyeti nasıl desem, hani yanlış cümle de kurmak istemiyorum ama siyasinin gölgesinde kalan bir müfredat, bir zihniyet açıkçası öğrenciler açısından yararlı olmayacaktır. Hani bunun bilincinde hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani siyasetin gölgesinde dinin de yeşerdiğini görüyoruz ama bunu hani din eğitiminin dışında açıkçası dediğiniz gibi cemaat, farklı oluşumların da altyapılanmalarını eğer desteklerlerse evet öğrencilerimiz büyük ölçüde zarar görecektir. Ama hani sağlıklı, eşit, eleştirel bir din eğitimi verildiğinde hani daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Her şeyin daha pozitifi, daha orta yolunun bulunması gerektiğini düşünüyorum.
Birincisi, Türkiye'deki müfredatın baştan sona kadar bir değişmesi lazım. En başından köklü bir değişim. Çünkü eğitim sisteminin geldiği durum hem öğrenciler üzerinde hem şu anki üniversitede okuyan öğretmenler, öğretmen adayları ve mezun olmuş öğretmen adayları üzerinde olumsuz birçok etkisi var. Yani eğitim gören insanların şu an toplumda ne kadar zarar, kadına şiddet özellikle, hayvanlara şiddet, çevre kirliliği gibi birçok şeyde durumlarda olumsuz etkilerini görüyoruz. Bu müfredat sisteminin öğrencilere dayattığı ezber sistemden geliyor. Çünkü bir şeyler sürekli ezberletiliyor ama öğretilmiyor. Ahlaksal olarak çöküyoruz, ekonomik olarak çöküyoruz ve bunların tamamı da eğitime dayanıyor. Ben birincisi diyorum, bir insanın gelişebilmesi için en baştan ne iş yapıyorsa yapsın eğitim görmesi gerekiyor. Okullardaki eğitimden ne yazık ki niteliksiz, vasıfsız öğrenciler ve bireyler yetiştiriyor. Ana dilde eğitime gelince de ben bir Kürt olarak sadece kendi Kürtçe üzerinden de konuşmak istemiyorum. Dünya üzerinde milyonlarca dil var ve bu insanlar analarından doğduğu an ilk ana dilleriyle tanışıyorlar ve bunun üzerine gidilmesi lazım. Biz Kürt halkının da buna ihtiyacı var. Yani ana dilde eğitimin görülmesi lazım, kültürümüzün, medeniyetimizin kaybolmaması lazım. Kürt halkının da buna sahip çıkması lazım. Yetkili kurumların da buna özen göstermeleri lazım. Coğrafyamız öyle bir coğrafya ki bir sürü kültür var, bir sürü inanç var ve bunların hepsine sahip çıkılması gerekiyor. Şimdi bizim İslamiyet'e göre Allah sadece bizim Allah'ımız değil. Hristiyanlıkta göre Allah sadece onların Allah'ı değil. Peygamberler sadece peygamberler, bizim peygamberlerimiz değil. Her inancın kendine özgü değerleri vardır. Her insan kendi inancına göre yaşamalı. Bu değerlere sahip çıkılmalı. Bu değerlere saygı gösterilmeli. Hem yetkililer tarafından hem toplum tarafından. Yoksa bir karmaşıklık olur, bir kargaşalık olur. Cemaat bir siyaset, bir de siyasetin bu tür kavramların eğitimde olması en baştan yanlış. Yani din adamları sadece dinle ilgilenecekler. Dinin gerektiği şeyleri gösterecekler, öğretecekler. Eğitime girip bunu işte en baştan çocuktan, yani çocuk yaşlardan ta üniversite yıllarına kadar bunu sürekli İslamiyet'i empoze etmek, sürekli Hristiyanlığı empoze etmek ya farklı bir dinleri empoze etmek eğitimin işi değildir. Herhalde tamamıyla işte hükümet politikalarına karışmayan, bastırılmış, korkutulmuş, ondan sonra ekmeğinizi biz veriyoruz anlayışıyla bir empoze edilmiş gençlik yetiştirilmeye çalışıyordur diye öyle düşünüyorum. Yani bir çocuk ilkokula başladığından ta üniversiteye mezun olana dek birçok sınavdan geçiyor, birçok aşamadan geçiyor. Ve bunlar yetmiyormuş gibi bir de üniversiteden sonra veya liseden sonra başka işte KPSS, yok bilmem YKS, TYT veya farklı kurumlara farklı geçebilmek için farklı sınavlar. Ya bunların Eğitim sistemiyle bir çelişkisi var. Yani ya verdiğiniz eğitim kaliteli değil veyahut yaptığınız sınavlar yanlış, hem sistemsel olarak yanlış, hem görüşsel olarak yanlış. Ya bu sınavların bütünen kaldırılması lazım. Ya bir çocuk zaten en baştan çocukluktan eğitim hayatına girip üniversitelerine kadar eğitimini görüyor. Bununla ilgili uzmanlaşıyor zaten. Şu anki hükümet dönemde belki 20'ye yakın bakan değişti ve her gelen kendi müfredatını, kendisinin doğru olduğunu düşündüğü müfredatı getiriyor. Bundan sonraki süreçlerde de hükümet değişir, başka bakanlar gelebilir. Onlar da kendi doğru düşündüklerinin doğru olacağını söyleyecektir ve yeni bir müfredat getirecektir. Ya bunun önüne nasıl geçilir, nasıl bir sistem izlenir onu da bilemiyorum. Bu da olmaması gereken, karşı durduğum bir durumdur.
Yeni eğitim müfredatı hocam şu şekilde: bir ülkenin, memleketin batmasını istiyorsanız öncelikle eğitimden başlayın. Zaten ilk feda ettikleri hep sürekli eğitim oldu. Eğitimin gittiği noktada yani zaten beyin göçleri gerçekleşti ki birçok gencimizi görüyoruz. Sürekli bir dışarı çıkma çabası, yurt dışı çabası. Buna da mecburlar artık, mecbur kaldılar öyle söyleyeyim. Ama tek kurtulma şansımız bu olmamalıydı. Hani bunun üzerine çok şey söylenir aslında. Ama kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir yerdeyiz. Zorlaştırmak için her şey yapıyorlar. Yani eğitimi sen sevdirmen gerekirken gelip eğitimi pusuya koyuyorsun. Dumanlı bir şey haline getiriyorsun, o insan önünü göremiyor. Bu çocukların, yani bu eziyette, bu eziyetin altında büyüyen çocuklar nasıl gelişecek? Ya ben diğer ülkelerin eğitim sistemine bakıyorum. Sevdirmek için her şeyi yapıyorlar. Yani bu müfredat, sen o kadar 8 saat ders veriyorsun sabahtan akşama kadar, zaten 6'da gidiyor çocuklar. Sabahın ta 6'sı akşama kadar ne anladı o çocuk? O çocuk ne anlayacak? Nasıl büyüyecek? Nasıl yani Türkçe dersini verdin, hayat bilgisini verdin, matematiği verdin. Nereye kadar? Sen onun özel yeteneğini keşfetmedikten sonra nereye kadar sen ders vereceksin? Onun özel yeteneğini bul. Bul, ona göre bir yol izle. Yani zaten kültür olarak biz yok olduk. Dediğim gibi aslında bir ülkede ekonomi ve eğitim çok önemli. Onlar giderse kültür de yok oluyor. Biz kültürümüzü yaşamıyoruz ki. Ya bizim burada surlar var. Kaç senenin tarihi, kaç yüzyılın milattan önce bilmem kaçın onu tam bilmiyorum.
Ama yani bakıyorsun biz önem vermiyoruz çünkü kültürsüz kalmışız. Önem vermiyoruz, bakıyoruz öyle taş. Ama yurt dışından geliyor bilim adamları araştırıyorlar. Ya diyorlar ki medeniyet burada büyüdü, bu bölgede büyüdü. Medeniyetin ortasındayız. Mezopotamya'nın büyüdüğü, her yerin insanlığın büyüdüğü bir ortamdayız, bir ülkedeyiz. Ama önem verilmiyor. Ya ana dil, ben şu anda Kürdüm. Örnek veriyorum, Kürtçeden örnek veriyorum. Ya Türkçeyi öğret, tabii ki öğretmen lazım. Dil bilgisini öğret. Ama niye Kürtçe yok? Bir yerde Kürtçe şarkı çaldığında niye millet mesela tepki veriyor? Niye kendi kültürümüze, dilimize bu kadar düşmanız? Niye? Soruyorum. İngilizce de öğret, Ermenice de öğret ama Kürtçeyi de öğret. Bizim ana dilimiz. Biz niye yok oluyoruz? Ya artık öyle bir şekilde geldik ki biz burada Kürtçe konuşurken millet tip tip bakıyor. Biz normali aslında bu olması lazım. Hiçbir olumlu sonuç alınamaz. Ben bunun o insanlar, o bakanlar değişmediği sürece, bu sistemin değişmediği sürece hiçbir şeyin ileri gidebileceğine inanmıyorum.